Avcunun içindeki şey bizim gelecek umudumuz. Birbirimize olan sevgimiz. Ben dışarı çıkana kadar senin en büyük destekçin o olacak. Senden tek bir isteğim var. Hira'ya iyi davran.
Görüntüleri size vereceğim ama bir şartım var.
Perihan Aynacı tek el ateş edilerek ağır yaralanmış, kaldırıldığı hastanede vefatı sübut etmiştir.
Konuş dedim sana, nerede görüntüler?
Elimizdeki delillerin ışığında...
Delil melil umurumda değil. Hiçbir mazeret kabul etmiyorum. Oğlum suçsuz yere mahkum edilmeyecek.
Orada parmaklıklar ardında ne yapıyorsun?
Ben burada kahroluyorum. Sen orada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.